Hepimizin hafızasında vardır o an, değil mi? Kaldırımda ayağınız kayar ve saniyenin binde biri bir refleksle kendinizi korumak için ellerinizi yere koyarsınız. Genellikle bileğinizde bir sızıyla atlatırsınız, belki biraz buz koyup unutursunuz. Peki ya o basit düşüş yıllar sonra bileğinizi tamamen kilitleyen bir kireçlenmeye dönüşebilseydi? İşte bugünkü konumuz tam olarak bu. Elimizdeki kaynak, plastik cerrahinin en temel ders kitaplarından birinden bir bölüm. El bileğinin bağ yaralanmaları. Misyonumuzsa bu yoğun tıbbi metnin içinde bir dedektif gibi iz sürerek o basit düşmenin nasıl olup da yavaş ilerleyen bir felakete dönüşebileceğini anlamak. Katil kim, kurban kim ve en önemlisi bu senaryodan kaçış var mı?
Harika bir başlangıç çünkü el bileği sandığımızdan çok daha aldatıcı bir yapı. Yani basit bir kapı menteşesi gibi değil, daha çok bir İsviçre saati gibi. Ön kol ile el arasında bir köprü ve bu köprüyü ayakta tutan şey birbiriyle mükemmel uyum içinde çalışan 8 küçük kemik ve onları bir arada tutan onlarca bağdan oluşan karmaşık bir ağ. Bugün asıl odaklanacağımız konu da bu ağın yırtılmasıyla ortaya çıkan karpal instabilite, yani bilekteki o tehlikeli oynaklık meselesi. Bu oynaklığın neden ve nasıl oluştuğuna, en sık hangi oyuncuların sahneden çekildiğine ve modern tıbbın bu hassas mekanizmayı onarmak için neler yaptığına bakacağız.
O zaman şu İsviçre saatinin kapağını bir açalım. İçeride bizi ne bekliyor? Bu 8 küçük kemik ve onlarca bağ nasıl bir düzen içinde çalışıyor?
Şöyle düşünelim, bilekte iki sıra halinde dizilmiş dörderden toplam 8 küçük kemik var.
Hı.
Misket gibi düşünün bunları. Altta, ön kola yakın olan sıra ve üstte ele yakın olan sıra. Bu kemikleri birbirine ve ön kol kemiklerine bağlayan şey ise ligaman dediğimiz sağlam lastik bantlara benzeyen bağlar. Bazıları kısadır, sadece iki misketi birbirine bağlar. Bunlara intrinsik bağlar diyoruz. Bazıları ise uzundur, ön koldan gelip bu misket sıralarına tutunur. Bunlar da ekstrinsik bağlar.
Peki bu sistemin en zayıf halkası neresi? Kaynakta pasif ara segment diye bir kavramdan bahsediliyor. Kulağa hem önemli hem de biraz savunmasız geliyor.
Aynen öyle. İşin sırrı tam da orada. Ön kola yakın olan o ilk sıradaki kemiklere, yani skafoid, lunat ve triquetrum'a hiçbir kas doğrudan yapışmaz.
Yani kendi motorları yok.
Hiç yok. Onlar altlarındaki ön kol kemikleriyle üstlerindeki el kemikleri arasında sıkışmış, gücünü başkasından alan bir ara parça gibiler. Bu durum onlara inanılmaz bir hareket esnekliği sağlıyor. Bileğimizin o kıvrak hareketlerini yapabilmemizin sebebi bu. Ama aynı zamanda bir darbe anında bütün yükü ilk karşılayan ve en savunmasız olanlar da onlar oluyor. Tıpkı bir zincirin motorsuz orta halkaları gibi.
Anladım.
Ve o darbe anı da genellikle o meşhur el üzerine düşme anı. Bu durumda o motorsuz halkalar arasındaki bağlantıya ne oluyor? Zincir nereden kopuyor?
Kesinlikle. El üzerine düştüğümüzde bileğimiz aşırı gerilir. Bu gerilme kuvveti o pasif sıradaki iki anahtar kemik olan skafoid ve lunat arasındaki bağı, yani skafolunat interosseöz ligamanı, kısaca SLL diyelim, onu hedefler. Genellikle bu bağın en sağlam kısmı olan sırt, yani dorsal tarafındaki bölümü yırtılır. İşte o an o mükemmel harmoni bozuluyor.
Bir saniye, bu SLL bağı ne kadar sık sorun çıkarıyor? Yani bu sadece olimpiyat sporcularının veya ciddi kaza geçirenlerin başına gelen bir şey mi? Yoksa hepimizin bileğinde farkında olmadan taşıdığı küçük bir saatli bomba olabilir mi?
İşte bu çok kilit bir soru. Kaynakta atıfta bulunulan bir kadavra çalışması var ki sonuçları inanılmaz. Hiçbir bilek sorunu yaşamadan ölmüş insanların bileklerini incelediklerinde %35'inde.
%35 mi?
Evet, yani neredeyse her üç kişiden birinde bu bağda bir dereceye kadar yırtık olduğunu görmüşler. Bu da demek oluyor ki birçoğumuz geçmişte yaşadığımız ve unuttuğumuz küçük düşmeler yüzünden bu saatli bombayla yaşıyor olabiliriz.
Bu inanılmaz bir oran. Peki bu bağ koptuğunda o iki kemik, skafoid ve lunat nasıl davranıyor? Harmoni nasıl bozuluyor?
Çok güzel bir benzetme var bunun için. Normalde bu iki kemik el sıkışan iki dost gibi durur. Aralarındaki bağ onları bir arada uyum içinde tutar. Ama o bağ kopunca bu dostluk bozuluyor. Skafoid öne doğru aşırı bükülürken lunat arkaya doğru yaslanır, röntgen filminde aralarının bir V harfi gibi açıldığını görürüz. İşte tıp dilinde bu duruma DISI deformitesi diyoruz. Aslında bu, bozulmuş bir el sıkışmasının röntgendeki görüntüsüdür.
Peki bir doktor bu bozulmuş el sıkışmasını nasıl teşhis ediyor? Sadece röntgene bakmak yeterli mi? Kaynakta Terry Thomas işareti gibi ilginç bir isim geçiyor.
Teşhis bir bulmaca çözmek gibi. Önce hastayı dinlersiniz. Bileğimin üstünde tam şurada bir ağrı var. Özellikle şınav çekerken veya kapıyı iterken artıyor der. Sonra muayene edersiniz. Özel bir testle o bölgeye baskı uyguladığınızda ağrılı bir klik sesi veya hissi alırsınız. Sonra da röntgenler devreye girer. İşte o ilginç isimler burada karşımıza çıkıyor. O iki kemik arasındaki boşluk normalde bir 2 milimetre iken 4 milimetreyi geçerse bu görüntü dişleri ayrık olan eski bir İngiliz komedyene benzetildiği için buna Terry Thomas işareti deniyor.
Gerçekten mi?
Evet, ya da öne doğru aşırı eğilen skafoid kemiği yandan bakıldığında bir yüzük gibi göründüğü için mühür yüzüğü görünümü deniyor.
Bunlar dedektifin bulduğu ipuçları gibi.
Diyelim ki dedektif ipuçlarını birleştirdi ve teşhisi koydu. Ama hasta bunu önemsemedi, biraz ağrır geçer diye düşündü. Yıllar sonra ne olur? O saatli bomba patlıyor mu?
Maalesef, evet. Ve bu hikayenin en trajik kısmı. O oynaklık hali devam ettikçe eklem yüzeyleri birbirine anormal şekilde sürtünmeye başlar. Bu sürekli sürtünme yıllar içinde kıkırdağı aşındırır ve geri döndürülemez bir kireçlenmeye, yani artritliğe yol açar.
Silik artriti denilen şey bu yani.
Aynen öyle. Skafolunat üleri kollapsın kısaltması silik artriti diyoruz. Bu öngörülebilir bir senaryodur. Kireçlenme önce küçük bir noktada başlar, sonra yavaş yavaş tüm bileğe yayılır ve sonunda bilek hem çok ağrılı hale gelir hem de hareket kabiliyetini tamamen yitirir. Geçenlerde bir hasta geldi, 20 yıl önce gençken motordan düşmüş. O zaman biraz ağrıdı geçti dedi. Ama şimdi 45 yaşında kahve fincanını kaldıramıyordu. Röntgenini çektiğimizde gördüğümüz şey tam olarak bu bahsettiğimiz silik artritinin son evresiydi.
Bu çok çarpıcı. Demek ki tedavi şart. Peki tedavi nasıl yapılıyor? Kaynakta predinamik, dinamik, statik gibi farklı aşamalardan ve bir sürü farklı ameliyat tekniğinden bahsediliyor. Bunları bizim için daha basit bir şekilde anlatabilir misiniz?
Aslında tedavideki temel soru şu. Oynayan kemikler arasındaki bağı kurtarabilir miyiz yoksa artık çok mu geç? Buna göre iki ana yol var. Eğer yaralanma yeni ise ve kireçlenme başlamamışsa cerrah bir terzi gibi davranır.
Terzi gibi.
Evet, kapalı ameliyatla girip yırtık bağın uçlarını birbirine dikmeye, yani tamir etmeye çalışır. Eğer bu mümkün değilse vücudun başka bir yerinden aldığı bir tendon parçasını kullanarak o bağı yeniden oluşturur. Amaç o bozulmuş el sıkışmasını düzeltmektir.
Peki ya çok geç kalınmışsa? O 20 yıl önceki kazanın faturası bugün kesilmişse ve kireçlenme başlamışsa?
İşte o zaman terzilik dönemi bitiyor ve kurtarma planı devreye giriyor.
Bir dakika, kurtarma ameliyatı dediniz. Bu kulağa çok dramatik geliyor. Yani artık tamir umudu kalmadı, sadece enkazı toparlamaya mı çalışıyoruz demek bu?
Aynen öyle. Amaç artık yapıyı onarmak değil, ağrıyı ortadan kaldırmak ve hastanın elini temel fonksiyonlar için kullanabilmesini sağlamak. Bu noktada bağ tamiri işe yaramaz. Bunun yerine sorunun kaynağı olan skafoid kemiğini tamamen çıkarmak, yani skafoidektomi ya da o pasif sıradaki üç kemiği birden çıkarıp, yani proksimal sıra karpektomi yapıp, bilekte daha basit ama ağrısız bir eklem oluşturmak gibi daha radikal çözümler gündeme gelir. Bunlar bileğin geleceğini kurtarmak için yapılan son çare operasyonlarıdır.
Skafolunat bağının hikayesi anlaşıldı. Belli ki kendisi bilekteki başrol oyuncusu. Ama anlattıklarınız hep bileğin baş parmak tarafıyla ilgili. Bazen ağrı serçe parmağı tarafında da olur. Orada farklı bir hikaye mi var? Mekanizma aynı mı yoksa orada başka kurallar mı işliyor?
Çok güzel bir nokta. Orası tamamen farklı bir dünya.
Bileğin serçe parmak tarafındaki ana oyuncu ise lunotriquetral yani LT bağıdır. Skafolunat bağının tam bir ayna yansıması gibi düşünebilirsiniz. Onun yaralanması daha nadirdir ama olduğunda ağrı serçe parmak tarafında hissedilir. İlginç olan şu ki, SL bağının en güçlü kısmı sırt tarafındayken LT bağının en güçlü kısmı avuç içi tarafındadır. Ve bu bağ yırtıldığında o bozulmuş el sıkışması tam tersi yönde olur. Bu sefer skafoid ve lunat birlikte öne doğru aşırı bükülür. Buna da VC deformitesi diyoruz. Yani hikaye benzer ama deformitenin yönü farklı.
Peki ya işler çok daha kötüye giderse? Kaynakta perilunat çıkıklar diye bir bölüm var ve büyük yaralanma olarak tanımlanıyor. Bu artık tek bir bağın kopmasından daha fazlası sanırım.
Bu artık bir saatli bomba değil, bombanın kendisi. Perilunat çıkıklar trafik kazası veya yüksekten düşme gibi çok büyük enerjili travmalar sonucu oluşur. Burada artık tek bir bağ kopmuyor. Travmanın enerjisi lunat kemiğinin etrafında bir domino etkisi yaratarak ne var ne yoksa sırayla yırtıyor. Kaynakta bahsedilen Mayfield sınıflandırması aslında bu yıkım senaryosunun dört perdelik bir oyunu gibidir.
Dört perdelik bir oyun.
Evet, perde 1'de skafolunat bağ kopar, enerji ilerledikçe diğer bağlar da yırtılır ve son perde olan perde 4'te lunat kemiği yatağından tamamen fırlayıp avuç içine doğru çıkar.
Bu korkunç bir senaryo ve kaynak bu durumda acil müdahalenin hayati olduğunun altını çiziyor. Neden bu kadar acil?
Çünkü yerinden fırlayan o lunat kemiği hemen altından geçen ve parmaklarımızın hissini ve hareketini sağlayan medyan sinire baskı yapmaya başlar. Bu akut karpal tünel sendromu dediğimiz bir duruma yol açar. Eğer saatler içinde müdahale edilmezse parmaklarda kalıcı his kaybı ve güçsüzlük gelişebilir. Bu yüzden bu hastaların yaklaşık dörtte birinde görülen bu durum cerrahi bir acil durumdur. İlk yapılacak iş o çıkığı hemen yerine oturtup sinir üzerindeki o ölümcül baskıyı kaldırmaktır.
Anladım. Son olarak kaynakta bir yapıdan daha bahsediliyor. Triangüler fibrokartilaj kompleks, yani TFKK. Bu neyin nesi?
TFKK, bileğin serçe parmak tarafındaki amortisörüdür.
Amortisör.
Evet, dizimizdeki menisküs ne işe yarıyorsa TFCK'de bilekte o işe yarar. Hem ön kolun dönme hareketleri sırasında bileği dengede tutar hem de darbeleri emer. Özellikle jimnastikçiler veya matkap kullanan işçiler gibi bileğine sürekli yük bindiren ve dönme hareketi yaptıran kişilerde sorun çıkarır. Yaralanmaları da travmatik yani tip 1 ve zamanla aşınmaya bağlı yani tip 2 olarak sınıflandırılır ve tedavisi de bu ayrıma göre planlanır. Bazen sadece küçük bir temizlik yeterken bazen de dikişle tamir edilmesi gerekir.
Harika.
O zaman tüm bu bilgileri bir toparlayalım. Gördüğümüz gibi o basit bilek burkulması dediğimiz şey aslında bir İsviçre saatinin içindeki hassas bir dişlinin kırılması anlamına gelebiliyor. Bugün öğrendiğimiz en önemli şey, bileğin birbiriyle mükemmel bir harmoni içinde çalışan kemikler ve bağlardan oluşan bir sistem olduğu. Bu sistemin başrol oyuncusu olan skafolunat bağ yaralanması, yani o bozulmuş el sıkışması tedavi edilmezse yıllar içinde bileği tamamen kullanılamaz hale getiren bir kireçlenmeye yol açabiliyor. Erken teşhis her şey demek ve tedavi hikayenin hangi aşamasında olduğunuza bağlı. Ya bir terzi gibi onarım yapılıyor ya da bir kurtarma ekibi gibi enkaz kaldırma operasyonu.
Kesinlikle. Sizin için bu bilgilerin anlamı şu: vücudumuzun ne kadar inanılmaz bir mühendislik harikası olduğunu ve bir şeyler ters gittiğinde onu onarmak için ne kadar incelikli yöntemler geliştirildiğini gösteriyor. Artık elinizin üzerine düştüğünüzde o bölgede sadece bir ağrı olmadığını, birbiriyle el sıkışan kemiklerin, gerilen bağların ve hassas bir dengenin olduğu bütün bir dünya olduğunu biliyorsunuz.
Ve bitirirken en başta sorduğum o soruya geri dönmek istiyorum. O şok edici istatistiğe. Hani neredeyse her üç kişiden birinin bileğinde farkında olmadan o saatli bombayı taşıyor olabileceği gerçeğine.
İşte bu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir nokta. Belki de çocukken bisikletten düştüğümüzde, lisede voleybol oynarken ters bir hareket yaptığımızda, yaşadığımız ve biraz ağrıdı geçti dediğimiz o anlar aslında bileğimizdeki o hassas dengeyi bozdu. Ve bu küçük, sessiz yırtıklar 10-20 yıl sonraki eklem sağlığımız için ne anlama geliyor? Gelecekte bir gün o kahve fincanını kaldıramama riskini taşıyor muyuz? İşte bu sadece bir tıp metninin değil, hepimizin kendi hayat hikayesinin içinde cevaplaması gereken bir soru.